Merhabalar, hoş geldiniz. Dem baş, dem hoş, dem geş diyerek başlayayım. Rojbaş. Ee, sevgili arkadaşlar, değerli Türkiye halkları, bugün e, burada buluşmamızın nedeni partimizle ilgili iki önemli konu hakkında size bilgi vermek üzere toplandık. Arkamda da görüyorsunuz, önümde de <laughs> görüyorsunuz kürsüde. Ee, ama ben önce bunun bir hikayesini tekrar hatırlatayım sizlere. Bildiğiniz gibi on beş Ekim tarihinde oldukça coşkulu ve görkemli bir kongre gerçekleştirdik ve gerçekleştirdiğimiz kongrede de zorunlu nedenlerle ismimizi değiştirmiştik. Ee, ismimizin uzun ve açık hali Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi, kısaltma ismi ise HEDEP olarak değiştirilmişti. Ee, kongremizde yapılan değişikliklerin resmi başvuru süreci için bütün hazırlıklarımızı tamamladıktan sonra Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı partimizin kısaltma ismi olan H D P itiraz etti. Bunu sizlerle daha önce paylaştık ve tüzüğümüzün bazı maddelerinde de değişiklik yapılması gerektiğini bize on sekiz Kasım iki bin yirmi üç tarihinde tebliğ etti. Aslında gerekçeyi hatırlatmaya gerek yok fakat ilk kez duyacak olanlar için tabii bir de tarihe not düşmek için tekrar etmekte fayda var diye düşünüyorum. Neymiş efendim? HEDEP ismi HADEP'i andırıyormuş ve hatta karıştırılabilirmiş. Tam Yargıtay'ın deyimiyle söylemek gerekirse aynı olmamakla birlikte iltibasa mahal verecek şekilde her iki siyasi partinin birbiriyle karıştırılmasına elverişli olduğu kanaatine vardığını tarafımıza bildirdi Yargıtay Siyasi Parti Bürosu. Oysa biliyorsunuz HADEP kapatılmıştı. Böyle bir parti yok. Zaten e, kapatıldıktan sonra da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından bu kapatılma kararı nedeniyle de Türkiye mahkum edilmişti. Neyse, yani aslında nedeni apaçık ortada. Yine bir seçim öncesi yerel seçimlere doğru giderken yeni bir yargısal çelme ile bizleri karşı karşıya bırakmak için yapıldığını, yeni bir hukuksuzluk hamlesi olduğunu e, sizler de takdir edersiniz sanırım. Fakat e, şöyle bir şey var, biz e, çelmelere ve kumpaslara karşı seçeneksiz değiliz. Bu otuz yıllık en az demokratik siyaset mücadele tarihimizde ortaya koyduğumuz bu konudaki performansla da, tecrübeyle de, deneyimle de ve ödediğimiz ağır bedellerle de sabit. otuz yılda onlarca yeni parti kurmak zorunda kaldık ama her defasında başardık. Neyi başardık? Halkların gönlünde yer edinmeyi başardık. Neyi başardık? Mücadele tarihimizde iz bırakmayı başardık. Türkiye'nin demokrasi, özgürlük, adalet, eşitlik ve barış mücadelesine dönük tarihte öncülük etmeyi başardık.
Dolayısıyla seçeneksiz değiliz, seçeneklerimiz tükenmedi ve tükenmeyecek ama bunu bilmelerine rağmen böyle bir hukuksal ve yargısal çelme ile bizleri uğraştırmak istediler. Yine başaramayacaklar. Onlar bu yolları seçtikçe biz de yeni isimler ve anlamlarla mücadelemize hız kesmeden üstelik çoğalarak devam edeceğiz. Benim bu açıklamayı yaptığım dakikalarda şu anda bizden hem kısaltma ismimizle ilgili istenen değişiklik hem de tüzükle ilgili bazı maddeler. Tekrar ediyorum, bunu daha önce de açıklamıştım. Tüzüğümüzde yalnızca Yargıtay'ın talep ettiği, itiraz ettiği değişiklikler yapıldı. Bununla sınırlı tutuldu. Bunun dışında tüzüğümüzde herhangi bir değişiklik yapılmadı ve şu sıralarda, şu dakikalarda hem bu değişiklikle ilgili yaptığımız toplantının kararları hem de DEM Parti, yani yeni ismimiz Yargıtay Siyasi Parti Bürosu'na ulaşmıştır. Yeni bir itiraz gelmesini beklemiyoruz. Umalım ve dileyelim ki olmasın. Şimdi DEM Parti, bugünkü adıyla DEM Parti, e, Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi, açık, uzun ve geniş haliyle söylemek gerekiyorsa orada bir değişiklik yok. Partimizin özü ve mayası halklardır. Kurulduğu günden beri böyle. Anlaşılmamış olmalı ki harflerle uğraşmaya devam ediyorlar. Oysa bizim mayamız halklar, harfler değil. Yine partimizin özü ve mayası özgürlük, eşitlik, demokrasi, adalet ve barış mücadelesidir. Bizi tanımlayan, tarih yazdıran ve tarihe yazdıran şey direniş azmimiz ve fikrimizdir. Bu duyguyla tabii ben de partimizin, Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi'nin yeni kısaltmasını sizlerle paylaşmaktan çok büyük bir memnuniyet duymakla birlikte çok da büyük bir onur duyuyorum. Köklü bir direniş geleneğinden, mücadele anlarından ve zamanın içinden süzülen yeni bir kısaltma isimle karşınızdayız, DEM Parti ile. DEM aynı zamanda nefes, söz, an ve zaman anlamlarıyla da bizi tarif ediyor aslında. Yeni ismimiz yeni bir zamanın ruhunu, yeni bir başlangıç anını ve yeni bir sözün hayata geçişini ifade ediyor. Dem devrandır. Dem bu demdir, dem bu dem diyoruz ve bu devran önce kayyumlardan başlayarak inanın değişecek. DEM Parti ile de varlığımızı her dem hissettirmeye devam edeceğiz. Zamanın zorluklarına, karşılaştığımız engellere, yargı kıskacına alınmaya, yargısal çelmelere ve kumpaslara rağmen duruşumuz, kararlılığımız ve birlikteliğimiz sayesinde mücadelemiz daha da güçlenecek.
Sevgili gazeteci arkadaşlarım, ekranları başında bizi izleyenler, her zaman söylediğim gibi gözü, gönlü, kulağı, kalbi bizimle birlikte atanlar, izleyemeyenler de var tabii. Buna ulaşamayan, erişemeyenler de var. Ee, seçmen ol, olmanın ağır bedellerine rağmen birlikte yol yürümekten vazgeçmeyenler. Şu ana kadar yaptığınız yerel seçimler için e, söylüyorum bunu. Şu ana kadar yaptığınız başvurularla partimize gösterdiğiniz ilgi ve teveccühten dolayı da çok teşekkür ederiz. Artık sayılı günler kaldı kayyumları öncelikle göndermemiz için. Dolayısıyla tüm Türkiye'de aday adaylık başvurularını bu ilgi ve teveccühü de göz önünde bulundurarak yirmi Aralık tarihine kadar uzattığımızı, bunu da genelgeyle il ilçe örgütlerimize de ilettiğimizi bir kez daha buradan duyurmak isterim. Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi, DEM Parti olarak Türkiye'nin kazanmasını isteyen herkesi nefes nefese verdiğimiz bu heyecanlı, kararlı, umutlu, onurlu ve cesur mücadelede beraber yol almaya davet ediyoruz. O yüzden haydi kadınlar, haydi gençler, öncelikle sizler aday adaylığı başvuruları için hiç çekinmeden birlikte kazanıp kayyumlara halk iradesinin ne olduğunu göstermek için il ilçe örgütlerimize gidelim ve başvurularımızı yirmi Aralık'a kadar yapalım. Şimdi arkadaşlar, eğer iki konu demiştim. Bir, yerel seçimlerle ilgili aday adaylığı başvurularını yirmi Aralık tarihine kadar uzattığımızı e, sizlerle paylaştım. Bir diğeri de yeni ismimiz ve yeni ismimize yüklediğimiz anlamlarla ilgiliydi. Eğer bir sorunuz yoksa müsaade ederseniz ben aynılarını Kürtçe'de ifade etmek isterim e, bizi izleyenler için. E, varsa önce sorularınızı alayım ve sonra Kürtçe bölümüne geçeyim. Nasıl isterseniz beraber karar verelim.
Kürtçe sonrası olur.
Kürtçe sonrası olur dedi ama siz? Peki ve birlikte karar verdik. O zaman tekrar hûn bi xêr hatin, carek de ez dibêjim dem baş, dem geş, dem xweş. Me daxuyaniya xwe ya berê de jî ragihandibû ku navê dirêj ya partiya me naguhere. Partiya Wekhevî û Demokrasiya Gelan wek navê xwe yê dirêj û vekirî dimîne. Lê Dadgeha Bilind a Tirkiye bi hênceta ku nav ya navê Kurd, kurtenava navê me dişibe H D P îtiraz kir navê me yê Kurd. Ev nav nehatibû qebûlkirin, me vê daxuyaniyê jî ji pêşiya vê dabû.
Ji bo ku em berî hilbijartinên xwecihî, berî hilbijartinên herêmî bikevin tangasiyek nû de, xwestin hêncetek welê vê carê biafirînin. Me jî nexwest em derfetê bidin wa, me îtiraza we qebûl kir vê carê. Me dikarî em jî îtiraz bikin, me jî dikarî em vê qebûl nekin, lê ji ber ku em pêşiya hilbijartinên xwecihî herêmî de ne, me ne me nexwest em derfetekî bidin wa û me amadekariyê xwe kir, me navek nû ji xwe re dît. Hûn zanin ev sih sal e, herî kêm sih sal e, ew dixwazin partiyê me bigirin, em dixwazin ji nû ve ava, ava bikin. Ew yê xirakirinê ne, em yê çêkirinê ne. Ji ber wê yekê me carek dî, navek nû dît û me carek dî gelên xwe bê derfet nehişt, bi hênceta ware me nexwest gelên Tirkiye mijûl bibin. Navê me yê nû DEM Parti ye. Em dibêjin dem dema me ye. Em dibêjin em ê bi DEM Partiyê vê demê û vê devranê biguherin. Destpêkê de ev dem wê bibe dema rêkirina qeyyûma. Dem îca dema çareseriyê ye. Dem îca dema azadiyê ye. Dem îca dema aşitiyê ye. Dem dema vekheviyê ye. Dem dema destkeftinên gelan e. Dem dema me ye. Ev sedsal wê bibe sedsala gelan û pêşengiya vê sedsalê jî wê pêşengiya gelê Kurd çêbe. Ji ber wê yekê jî em dibêjin em bi partiya demê em ê vê demê û vê dewranê biguherin. Ji xwe dîrok jî vê heta îro nîşa me kiriye. Ji xeynî vê jî ez dixwazim biryareka nû ya ku me standiye ji bo serlêdan bi hewe re parve bikim. Ji bo ku hûn bikarbin bibin bernamzet, hûn dikarin dosyê xwe li hemû derê Tirkiye heta bîstê vê mehê bigihînin destê me. Ji xeynî vê jî eger pirsê we hebin ez dikarim bistînim. Gelek spas dikim ji bo guhdarkirina we. Kerem kin. Türkçe soruları alalım o zaman. Kürtçe yok anlaşılan. Varsa.
Ee, benim sorum yerel seçimlere ilişkin olacaktı.
Hı.
Siz de bahsettiniz kayyumları aslında e, ezelden beri, e, yerel seçim tartışmaları başladığından beri kayyumlara ilişkin açıklamalar yapılıyor.
Hı hı.
E, geri gönderecekleri, e, gönderileceğini ifade ediyorsunuz. E, son zamanlarda özellikle işbirliği ve ittifak tartışmalarıyla birlikte aslında kamuoyunun sıkça gündeminde de olan e, bir soru aynı zamanda e, C H P işte e, diğer muhalefet partileriyle yan yana gelecek mi e, noktasında e, DEM Parti diyelim, onunla da birlikte e, nasıl bir işbirliği Yapacak, yapacak mı?
Hı.
Özel kanadından görüşmelerin olduğu ifade edilmişti. Yine Tülay Hatimoğulları da e, aslında parti kanadından da görüşmeler yapıl açık olunduğu ve bu şey, görüşmelerin yapılırsa da şeffaf bir şekilde yürütüleceği ifade edilmişti. Özellikle e, Batı illerinde e, bu birlikteliğin e, çok önemli olacağı vurgulanıyor. Sizin tavrınız ne olacak? Önümüzdeki günlere ilişkin e, yol haritanızda e, belirlenmiş bir şey var mı?
Önümüzdeki günlere ilişkin yol haritamıza, sözünü ettiğiniz konulara dair hem eş başkanlarımız hem de ilgili kurullarımız gerektiği anlarda ve zamanlarda gerekli açıklamaları yapıyorlar. Tavsiyem bunun dışındaki açıklamalara aldırmamanızdır. Çünkü hiçbir bağlayıcılığı yok. O yüzden bu konularla ilgili zaten bugünkü gündemimiz de bununla ilgili değil. Şu anda bugüne kadar yapıla gelen ve yapılmış olan açıklamaların üzerine söyleyeceğim yeni bir söz yok. Çünkü yeni bir durum yok, yeni bir karar yok. Son Milli, e, Merkez Yürütme Kurulu kararımızı burada sizlerle son derece açık ve şeffaf bir biçimde paylaştım. Dediğiniz konulara ilişkin yakın zamanda parti meclisimiz toplanacak. Parti meclisimizden çıkacak kararı, bu konuda eş başkanlarımızın söyleyeceğini, parti sözcülüğümüzün açıklamalarını, e, grup başkan vekillerimizin açıklamalarını, kadın meclisi ve sözcümüzün açıklamalarını ve ilgili kurulların açıklamalarını, e, yerel seçimlerle ilgili e, yerel yönetimler komisyonumuz var. Onların açıklamalarını dikkate almanızı tavsiye ederim. E, sorunuza tam olarak yanıt olamamış olabilir ama hakikaten gerçek durum bundan ibaret. Çok teşekkürler, sağ olun. Var mı arkadaşlar başka sorunuz? Pirsên dîtir hebin ez dikarim bistînim. Nînin. E baş e nexwe gelek spas dikim ji bo beşdarbûna we. Çok teşekkürler katılımınız için. Herkese iyi demler dilerim DEM Parti olarak.